Arkadaşlar hala öğrenemedik mi? Çöpler yere değil kutuya gitmeli. Yerde izmarit, şişe, poşet. Yazık, evinizi de mi böyle yerde mi attık? Çöpler yere değil, çöp kutusuna. Dereye gidiyorum, balık göreceğim. Ama balık yok, pet şişe göreceğim. Böyle devam ederse plastik işler, mangalda balık değil yersiniz. Bol bol pet şişe, çöpler yere değil, çöp kutusuna. Göle gidiyorum, kayık süreceğim. Ama kayık yerine çöp toplayacağım. Suda yol almıyor. Her şey boşuna. Çöpler göle değil, çöp kutusuna. Denize gidiyorum, hadi yüzeyim diyorum. Bir poşet geliyor, suratıma yapışıyor. Açtım baktım, belki hazinedir. Ama bebek bezi çıktı içinden. Çöpler denize değil, çöp kutusuna. Arabaya bindim, yola düştüm, camı açtım, biraz serinledim. Keyfim yerine geldi derken önümdeki camdan fırlattı kola kutusunu. Oğlum, yok mu arabada bir poşet? Biraz beklet. Yol bitince çöpe at. Çöpler sokağa değil, çöp kutusuna. Arkadaşlar, niye böyle yapıyorsunuz? Bu çevre hepimizin, bilmiyor musunuz? Biliyorsanız niye kirletiyorsunuz? Yoksa gerçekten kötü niyetli misiniz? Son bir kez söylüyorum. Unutma. Çöpler çevreye değil, çöp kutusuna.